Kan grubu A olanlar koronaya karşı daha mı dayanıklı? Bu gruptan neredeyse yoğun bakıma düşen hasta görülmedi. Çarpıcı tespit Ankara Üniversitesi'nin yaptığı araştırmadan, işte o araştırmanın ayrıntıları.
Koronavirüs her insanı farklı etkiliyor. Kimi ağır, kimi ayakta geçiriyor.
Bireysel farklılıklarımız enfeksiyonlara karşı bizim direncimizi oluşturuyor. Bazı kişiler daha kırılgan, bazıları daha güçlü oluyorlar. Araştırmamız bunun temelini açıklamaya yönelik.
Peki bunda kan grubunun etkisi var mı? Ankara'da yapılan araştırma çarpıcı sonuçlar verdi. Kan grubu A olanların virüse karşı daha dayanıklı olduğu ortaya çıktı.
Bizim araştırma sonucumuzda A kan grubunun koruyucu olduğu ortaya çıktı. Yani yoğun bakımdan koruyucu, hastalığa yakalanmak açısından değil. A kan grubunun dışındaki kan grupları yoğun bakıma yatışla daha çok ilişkili.
Dikkat çeken araştırma Ankara Üniversitesi'nde yapıldı. Covid belirtisi atlatan, yoğun bakıma ihtiyaç duyan yüz otuz hasta izlendi. Ayrıca dört yüz kırk sağlıklı kişi gözlemlendi. Araştırmanın başındaki isimlerden Profesör Meral Baksaç, Kanal yediye konuştu.
Bir örnek yapalım. Yaş yirmi dört mü dediniz? Kan grubu? Yani A değil. Herhangi bir hastalığınız var mı? Yok. Şimdi sizin genetik tipinizi bilmiyoruz. Bu genetik tipinizi bilmeden hesaplamaya bastığımız zaman yoğun bakıma ihtiyaç duyma olasılığı yüzde on iki.
Kan grubunun yanı sıra yaş, kronik hastalık ve gen yapısına bakılıyor. Hastaneye gitmeden internet üzerinden de uygulamayı kullanmak mümkün.
Bu model sonucunda internet üzerinde şu anda görebileceğiniz immünogenetik nokta org sayfasında formülümüz var. Bu formüle bu orada da açıklanan parametreleri girdiğiniz zaman bir kişinin yo- yoğun bakım olasılığını yüzde yetmiş dörde yakın, belirtisiz geçirme olasılığında yüzde doksan dörde yakın duyarlılıklı gösterebiliyoruz.
Geliştirilen model Covid on dokuzun yanı sıra diğer enfeksiyon hastalıklarında da kullanılacak. Ankara Üniversitesi formülün patent sürecini de başlattı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.